Arama motorlarında en üst sırada yer alıyor. Dünyanın en saçma binası olarak biliniyordu. Kahramanmaraş'taki sarı, kırmızı, mavi renkli ilginç mimarili binanın son kiracısı da taşındı.
Bina bayağı bir yüksek.
Arama motorlarının en çok arananı dünyanın en saçma binasıydı. Bugün son kiracısı da taşındı.
Bu kadar yüksek cihanda hayat görmediydim ben.
İyi oluyor. Bir ucubeden kurtuluyor Maraş.
Kahramanmaraş'ta şehir merkezinde bulunan sarı, kırmızı, mavi renkli 19 katlı binayı kimse beğenmemiş, eleştirilerin ardından dünyanın en saçma binası ilan edilmişti.
Sanırım yılbaşında yıkılacak. Bunları taşımak da bize kısmet oldu.
Arama motorlarında 290 bin sonuç arasında ilk sırada yer alan binanın yıkılmasına karar verilince taşınmalar başladı. Binada bugün itibariyle kimse kalmadı.
Kararını almışlar, bitmiş. Bir şey söylesek bir şey değişmeyecek.
Komple boşaltacağız.
Üzülenler kadar sevinenler de vardı.
İyi oluyor. Bir ucubeden kurtuluyor Maraş.